BAİBÜ kampüsünde bir araya gelen üç yüz üniversiteli öğrenci, yürüyüş yaparak hükümeti eleştirdi.
Ve taleplerini dile getirmek için yer aldığı yürüyüşlerde
İstanbul Büyükşehir Belediyesi eski Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasıyla başlayan süreçte, Türkiye genelinde eylemler gerçekleştiriliyor. Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi kampüsünde bir araya gelen üç yüz öğrenci de eylemlere destek vermek için basın açıklaması ve yürüyüş gerçekleştirdi. Gösterilerde, öğrencilere sert müdahalelerde bulunulduğu belirtilerek yaşananlara tepki gösterdiler. Üniversite öğrencilerinin taleplerine kulak verilmesi istenerek
orantısız polis gücü bu ülkede gençlere reva görülen muameleyi bir kez daha gözler önüne sermiş, diplomatik haklarını kullanmak isteyen üniversitelere uygulanan bu tutum, özgürlüklerimizin ne kadar kırılgan olduğunu göstermiştir. Ancak unutulmasın ki baskılar gençliği yıldıramaz. Üniversiteler fikirlerin özgürce yeşerdiği yerler olmalıdır. Polis barikatlarının ve gaz bulutlarının çevrelendiği alanlar değil. Üniversitelerin sesine kulak verin, taleplerimizi dikkate alın ve baskı politikalarından vazgeçin. Bizler bu ülkenin geleceğiyiz, geleceğimize sahip çıkmak için buradayız ve burada olmaya devam edeceğiz.
Basın açıklamasının ardından kalabalık grup polis ve güvenlik görevlilerinin gözetiminde yürüyüş gerçekleştirdi. Kampüs boyunca yürüyen grup, sloganlar atarak hükümeti eleştirdi. Eylem, yürüyüşün ardından sorunsuz şekilde sona erdi.
Ders yok, boykot var.